Yarın bu aralarda e, son şey olunacak. Gördüğünüz gibi H A Q Q brings together the most reputable actors of ethical finance. Yani e, İslami değerlere uygun, bütün etik değerlere uygun Islamic Coin. E, bak son yarın ikide son arkadaşlar. Eğer ki e, ilgileniyorsanız bakın, e, risk paylaşımı ve Web üç DeFi ile birlikte e, piyasaya çıkıyor. iki Ekim son olacak arkadaşlar. iki October, yani yarın son olacak. Eğer ki ilgileniyorsanız e, bakmaktan çekinmeyin. E, blockchain teknolojisini de İslami finans ilkeleriyle birlikte de birleştiriyor arkadaşlar. E, gitmeden de bunu dedim size son kez açıklayayım arkadaşlar. Buradan da tekrardan bakabilirsiniz. Islamic Coin on Republic. Ha ben Fenerliyim de açıkçası Beşiktaş'ı ben daha çok seviyorum. Hem kulübünde de oynadığım için böyle daha bir bağ hissediyorum. Ya Fenerliyim işte, babamız, anamız, amcamız Fenerli diye, ya Fener maçı izliyorlar diye Fenerli olduk yani. Ya benim hani affedersin pek değil Fener'dir, Galatasaray'dır, işte maç kaç. Yine ama ülke maçı olduğu için Galatasaray'ın şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi maçlarını mesela izliyorum. Onu severek izliyorum ama genelde futboldan da pek anlamam. Maçtan, kaçtan, takımdan da anlamam ama Beşiktaş'ı seviyorum. Ben, ben abi ben Amerikan futbolu izledim. Ben abi basketbol izlerim. Geçen de Amerikan futbol maçlarını da izledim. Uğur'um bir şey sor. Ha sor. Ha sor Uğur'um, sor Uğur'um. Abi defilenin sultanları abi. O kadar. Bir de abi beyzbol. Voleybolu ben sevmem ama kadın voleybolun bizimkileri izlemeyi seviyorum. Ne oynuyoruz çetim? Piklerden gelen bok kokusunu bir içinize çeker misiniz arkadaşlar? Bir piklerden gelen bok kokusunu bir... Ya erkek voleybolu mesela izlemesini bir kere denedim, iğrenç geldi abi. Ama ne bileyim böyle kadın voleybolunu izlemesi yine sarıyor. Daha böyle kadınlara yakışan bir spormuş gibi geliyor bana voleybol. Bir de ne bileyim ufaklıkken okula okula giderken de hep kızlar voleybol oynardı, erkekler maç yapardı. Hani oradan da bir şey kalmış olabilir. Bence Double Tenacity bu oyun bu arada ya. O oğlum o skin ne lan? Gnar'a yeni skin gelmiş. Ananın ananı skinsiz girdik. Götten Salih Reksai olduk babuş. Va oğlum Gnar'a skin gelmiş lan. Seri maçımda karşıma gelen skinsiz Gnar şekline hazır mıyız peki? Seri maçımda karşıya gelen Panky'nin Gnar'ına benzeyen skinsiz Gnar. Babak Hecarim'e ne olmuş öyle? Ne olmuş babak? Babak. Kardeşim Pango P C. Tamam geçme geçme kardeşim. Katim açar, geçme geçme kardeşim benim. İlim. Otur oğlum otur, kalkma sen, devam et. Geçme geçme. Babci şeyle geçmesin babcim. Bakın yorulma ilim, yorulma. <laughs> <laughs> Fatih abi tonu vermedir. Kati ayıktın değil mi sen onu? Ha Kati. O Fatih abi tonu veriyorsun konuşmaya. Ağlama tonu. <laughs> Onu karımı karşıdan sandım. Tamam susun, ciddileşiyor. Genç yaşta adamı top lane'e götürmezler Kati. Hadi bakalım. Yone Gnar bir de oğlu Ignite'la oynuyor ya. Aşırı sıkıntı bir matchup. Burada mı bekliyor acaba adam bizi ya da burada gelip bize Q mu atacak? Yok, hiçbirini yapmamış. Ee, herif Ignite'la oynuyor ve Yone chat'in bayağı güçlü bir şampiyon. Bunu unutmayın. Adam Hullbreaker giderse biz de gitmek zorundayız. Adam sanırım iki olacak. Tamam, ben de iki oldum. Bir tane daha vurduk. Bence okey bir takastı. Bunu benim yememem lazımdı. Ama ben dikkat ediyorum. Adam üç olacak. Adamın üç leveline saygı gösteriyoruz chatim. Buradan bir çıtırı bir canı bir toplayalım da. Okey. Buralarda yine bir ince bir chill atalım. Evet, daha lane'e yeni gelir gelmez double kill'i verdik bile. Bravo oğlum. Ne yapıyor lan bu lavuk? Ya bu arada Ninja tabi alana kadar e, canımı pek azalttırtmamaya çalışıyorum. Chat'im sürekli safe pozisyonda oynamaya çalışıyorum. Hecarim de bot side'da olduğu için Yone de yardım etmedi. Muhtemelen Sejuani top'a pathinglemiş olabilir. Ha şöyle şuraya bir Q atacağım ya. Dibe girdim. Şuralar mesela. Ölecektim bu ara, biliyor musun? Bu arada biliyor musun? Ignite'ını bir unuttuk herifin. Yani günde para lazım. Evet öldük. Belki öldürürüm biliyor musun? Şöyle yok. Zaten bende şans olsa babuş. Bizde şans olsa zaten bu olmaz, anladın mı? Bana şu an Hecarim lazım ki ben bu burayı bir düzelteyim ya. Orada direkt T P'yi atacağım. Lane'i düzeltmeye bakacağım. Muhtemelen bir daha gank yemiş olacağım ama yapacak bir şeyim yok yani. Tamam. Şöyle adamın aslında bir base'ini bozsam var ya, çok tatlı olurmuş. Adamın bunu yapacağını bilseydim T P atmazdım bu arada ya. Aslında Mega Gnar olsam ve Hecarim gelse öldürebiliriz herifi de. O canla abi, canla işte, anladın mı ya, direkt ya. Başlar başlamaz sıfır üç birader, sekmez. Ya bu arada her, bu adamın her E Q'suna ben E atarsam bu lane oynanmaz bir hale gelir benim için ya. N T dog.
Hiç fena değil bu arada. Güzel. Yone'nin ultisi yok. Ignite'ı da yok. Q'yu atmam bayağı kötü oldu bu arada ya. Ya özellikle Mega Gnar'ım yokken benim ayrı bir safe oynuyor olmam lazım chatim. Çok yani dikkatli oynamam lazım. Sejuani'yi görmeye çalışıyorum ama göremiyorum. Kaçacak adam da. Q! Panky! Aman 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 ki. I don't know, I don't meant to be. Sejuani nerede ya base? Aman ya Rabbi. No flash, no ignite. Terbiyesiz Panky. Al o ignite'ı götüne sok oğlum benim. <laughs> Oh be. Ama bot lane nasıl yiyor bakar mısın ya? Bir de şunu alsam mı ya? Hani Zeus Gnar'ı hesabı. Canla sıfır beş ya, bozmaz. Biz burada abi Ignite Yone solo kill'liyoruz. Ee, top no sums. Bayağı huge bu arada. F R. Ama Flash'ı Ignite'ı yok. Abi iki saattir adam bota gank atıyor. Kalista yine altı iki. Ben ne anladım bu işten? Yalnız şu an var ya, ben dive falan yiye, yiyebilirim. Yok abi, herifler durmuyor birader. Dursanız abi oğlum biraz. Yalnız şuralara falan gelirse direkt adamın üstüne atlamayı planlıyorum chatim. Ultiyi de düzelteyim bir. Ne diyorsunuz? Ya birazcık poklasam o da kafi. Şu an adam bana ulti kolluyor bu arada. Sejuani'den çok korkuyorum. Muhtemelen Herald yapıyor adam. Safe safe safe. Hiç ölmeye gerek yok chatim. Çünkü iki saattir olay oluyor ve bu Sejuani denen... Ha, biliyorum ben burada burada. Sejuani. Yerde de o adam, ben... Neredesin Sejuani'si? Beni tribe soktun birader ya. Ha, aha, aha. Ya ne iğrenç bir Q attım biliyor musun? Çok iyi. Orada dive deneyeceğim adama. Dive denemeyeceğim de. Ya Hecarim, kazanan lane benim abi. Umut vaat eden lane benim, görmüyor musun babuş? Geldi işte adam.
Öl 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 öl. Hadi lan Hecarim. O öldü öldü. Hecarim öldü değil mi o? Tamam. Bence gayet güzel oynadım chatim. Bayağı hoştu. Böyle biraz daha duracağım ya. Sejuani ulti attı değil mi chat? Ya biraz yani şu an kill alıyorum ama. Aa. Oğlum atmamış herif re. Bir Q daha atarsam ölür ha. Aa niye devam etmedin lan köpek? Kalista'ya, Kalista'ya, Kalista'ya. Adam ulti atmasın bize. Hala flash var ha. Hala. Hala flash'ı var ha adamın. Adamlar iki saattir bota dive atıyor sıfır yedi canla. sıfır yedi canla iki nokta parantez. Benim bu aptal bot lane'e teleport atmamam lazımdı. Bırakacaktım, geberecekti çocukları. Benim hatam ya abi, tutamıyorum kendimi. Yardım edesim geliyor ya. Ya yardım edesim geldiği için gidiyorum. Sonra kocaman bir sıfırı alıp top lane'e geri dönüyorum. Ya Ignite yönenin götüne koyuyorum. Gnar'la bak, matchup bayağı zor bir matchup. Ignite olduğu için özellikle. Ben burada bu adamı bizim o çocuğu canla beş level beş yüz tane gank alıyor ama. Yani annen üç tane gank aldın yine eziksin kankam, rahat ol sen. Takımın iyi kardeşim, takımın iyi. Sen iyi değilsin, bunu unutma. Sen iyi değilsin ama yani ben onu sana gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sen iyi değilsin yani. Gel gel Hecarim gel, bu şuna bir dive şekli. Hadi gel, hadi gel oğlum, hadi gel gel. Gel gel. Ana koyacağız şimdi seni. Tamam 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 tamam. Tamam oğlum, sakin. Yalnız bir anda şuradan bir Yone'den. Oğlum biz niye gold alamadık lan o kuleden? Dedim. Ha? Tıraş ha? Şu an bir flash R kombosu yiyebilirim Yone itinden chatim. Öldüm herhalde. Öldü öldü. Adam iyi oynadı chatim. Vallahi herif iyi oyun oynadı. Bravo. Adam flash attı, ignite attı değil mi? Flash attı, ignite'ını da attı. Okey.
Bu arada adam Hullbreaker alırsa ben de alacağım. Evet, R'yi dodge'lamasam direkt bu arada bayılacaktım. Allah'tan R'yi dodge'ladık. Bu arada oyun hala winnable gibi ya. Chat'im Hecarim altı bir, Ekko beş iki. Ben de fena değilim. Herif Hullbreaker'a giderse ben de gideceğim ama. Ama sanırım ilk şey alınca gitmiyorlar Hullbreaker. Kalista aldırmaz bu maçı. Tam da böyle Kalista'nın rahat oynayabileceği bir oyun ya. Çünkü böyle lönk atabileceğimiz bir Nautilus R'si veya bir Maokai W'su olmadığı için öyle bir tarzda bir C C <clears throat> biraz daha zor olacak. Dive top come. Dövebileceğimi biliyordum, ondan direkt atladım adama. Öldü ya bu adam. Ben bakacağım ya. Tamam, hiç yoktan kuleyi alacağız. Şu an yani Sejuani tehlikesi var chatim. Neyse, hiç yoktan kuleyi aldık. T P atmayacağım. Çünkü T P'ye atarsam hiçbir şey yapamam. Mega Gnar'ım yok. Devam ya burada. Mesela Mega Gnar alırsam. Nasıl be? Nasıl dönüşemem? Nasıl? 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 Of! Dönüşebilmem lazımdı abi ya. Dönüşmem yani ne olursa olsun benim dönüşmem lazımdı ya. Çok kötü oynadım ya. Hullbreaker alacağım gibi ama ya. Gerçi Hullbreaker alsam sanki Yone'ye karşı bir şey yapabileceğim ya. Bilmiyorum ama alsam mı? Alacağım sanırım ya ben Hullbreaker'ı. Şu an bu boktan bir karar olmuş olabilir chatim. Belki Yone de geliyor olabilir buraya şu an. Hecarim öldü ki. Boşuna teleport attı biliyor musun? Keşke hiç atmasaydım. Valla. Alistar zınk zınk zınk. Teleportu atmasam daha iyiydi. Ne güzel Herald'ı almışım. Gidip taptan tık bir wave daha alıp hemen teleport şeyi koysam, Herald'ı koysam, kule alsam mesela takım için daha iyi. Çünkü Drake'i aldık. Çok salakça bir seçim yaptım biliyor musunuz chatim? Bayağı salakça bir e, teleporttu. Tribe girdim de attım. Bayağı iğrenç bir karar mekanizmasıydı. That's fine. Not bad. Not bad at all. Bayağı zorlanacağız ama bu oyun. Bunu kesmedik mi ya bir anda hiç Karim? Yarağım Karim yok mu ya tapa? Abi siz emin abi sen onu oynamaya emin misin? Hadi geldim oyuna. Evet. Yone geliyor. Hayır abi, hayır, çok abarttık. Nice flash dog shit.
Baron mu? Baron. Hadi lan gel Baron. Gel Herald'ı da koydum bir de. Burada oyun bana bakıyor bu arada. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Devam, Baron'a devam. Hani shutdown'ı gitti oradan canını aldı, gördünüz mü? Bizim şans. Ben gelmem abi oraya. İşte oyun bana bakıyor dedim ve o, o hareket geldi. Panky Gnar'a. Oralardan çok ultisi var Panky. <laughs> Oralardan çok ultisi var. Oralardan kaç tane gol attı. Sevdiği yerler Panky'nin. Bu arada harbiden sevdiğim yerler biliyor musun Gnar oynarken? Abi bu yayında C S iki var mı? Sıraç koyarım oğlum Sıraç. <laughs> C S iki var mıymış? Hadi bakalım devam ya. Randuin'i aldık mı peki? Ben öldüm bu arada. Ölmedim. Randuin buranın şu an kilit item'ı oldu bu arada chatim. Diyorum ki üçüncüyü de... Gerçi adamlarda öyle büyük bir burst damage var mı sizce? Bence yok gibi ya. Ben diyorum ki bir tane de turn mail yağlayayım şuraya. Ne diyorsunuz Randuin'in yanına? Ben daha takımlan grup şekli ya. Harikasın Jhin. Kuleyi al ya, şu al şu kuleyi babuş. Dive ya bu arada buraya dive dive. Ha bu kim bu kim? Babuş gel gel dive, burası dive şu an. Aha hiç gerek yok hiç hiç. Hani hiç gerek olmayan bir hamle yaptın sen şu an.
Ally has been slain. Has been slain.
Oynamadık mı ya? Eko geldin değil mi Eko? Aa sıçtı sıçtı sıçtı. Sıçtı, bez getir, sıçtı sıçtı. Sıçtı Özgür, bez getir. Sylas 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 Sylas. Sylas! Oyunu mu Sylas? Tak C C şeyin hop kafasına uçtum. Helal oğlum. Sıçtı yalnız Kalista iti nasıl sıçtı öyle gördün mü? Ben tapa gidiyorum, siz şu Drake'i alın da amelevari işleri yerine getirin babuş. Sandı ki bana damage atabilecek de yanıldı ya kardeş. Ne oldu ya bu adamlara, böyle bir anda mantara bağladılar. Yalnız iki beş beş ama altı dört dokuz vibe'ı veren bir Gnar performansı değil mi şu anki saygıdeğer arkadaşlar? Adamların kamplarına hasar vermeye devam arkadaşlar. Sejuani itine oynuyoruz. Şurada şu Yone'yi bekleyip ulti atsam mı ya ona? Gıcık olsun hani adam.
Bebeş. <laughs> Adamı gıcık ettim chatim, anladın mı? Hecarim gel gel Hecarim Hecarim. Bak bak atlayacak bana. O şu an çıldırdı çıldırdı. Ben biliyorum babuş. Tak adamın köpeği. Ben ya adamı bildiğim böyle hani böyle yolda giderken tık götüne pandiyi koydum böyle. Adam hani sinir oldu, ondan daldı. Anladın mı? Böyle tık böyle pandiyi koydum kaçtım, adam delirdi böyle. Hani o adamın da bana öyle dalacağını ben biliyordum bu, bu arada. Kitap gibi okudum lavuğu ya. Go go push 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 push. Ben şu an ölmem biliyor musun? Kolay kolay. beş kişi vurursa ölürüm de. Ya devam babuş devam. Kalista yok. Kalista bot devam. Ben tutarım o Kalista'yı zaten. Devam devam. Bir anda mid, bir anda mid, bir anda mid, bir anda mid. Hadi bak bak oyunu takip edin babuş. Bir anda mid. Hayır abi çık, hayır çık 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 çık. Tamam base base bir reset daha al. One, one more reset. And group up again boys. You can get ugly. Yone on dört, ben on altıyım. Boys, babuş spora devam mı? Babuş yani biz e, sana şöyle söyleyeyim, şu yağmurda bile on iki bin adım attım yani. Bana ya hani spor devam mı değil de ya babuş bugün ne çalıştın? Babuş bugün sporda ne yaptın? Hani böyle şeyler sorarsan daha çok sevinirim. Yağmurlu havada bile çıktım sana on iki bin adım attım ya. Babuş top lane'de en çok sevdiğin karakter Aatrox abi. Aatrox'u çok seviyorum. Tipini, sesini, skill'lerini, kanatlarını, her detayını ayrı seviyorum Aatrox'un. Bravo, devam. Ben buradan yapıştırıyorum ya o zaman bu kuleye. Bu adama bir Ignite Yone X D mi koysak ya chatim? Ignite Yone X D. Değil mi? Bir koyalım yani. Oynatmazlar. Oğlum genç adam Aatrox oynatmazlar. Uğurum. <laughs> Yalnız iki K gold var. Ama sen G G. Nice. Harika. G G değil mi chatim ya? Harbi G G'ydi bence. Hecarim bence hak etti, veriyorum Hecarim'e. Öyle bir artı yirmi üçü daha haneye yazan bir Panky. yüz yetmiş yedi L P. Going to Grandmaster. Oh my fucking god, Panky. Oğlum babak açık lan. Kime karşı alınmaz Aatrox? Ben vallahi genelde her şeye karşı Aatrox'u al alırım ya. Ben seviyorum yani Aatrox denen champion'ı. Gayet seviyorum.